Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Piggy oynayacağız. Yani bu oyunda ya katil bir domuz olup insanları yakalayacağız ya da katil domuzdan kaçıp onun bulunduğu yerden kaçmaya çalışacağız. Şu an görüyorsunuz katil bir domuz var ve bizim peşimizdedir. Arkadaşlar biz burayı birazcık geçmeye çalışalım isterseniz. Evet arkadaşlar, maalesef geçemedik. Ve sonraki elimizi bekleyeceğiz. Ha arkadaşlar, bu arada size bir açıklama yapayım. Bu arada bu Piggy oyunu birazcık bir zor oyun arkadaşlar. Burada bir şey varmış ama ben onu girmemiştim. Sezon bitmiş. Burada arkadaşlar süre var. Size bir açıklama. Bu süre biterse şu yukarıdaki Piggy kazanıyor arkadaşlar ve o size 10 dakika süre veriliyor. Ve 10 dakika içinde kaçabilirseniz kazanmış oluyorsunuz. Ve şurada da iki jetonları kazanıp buradan polis falan alabiliyorsunuz. Ben mesela oynamıştım birazcık. 409'a kadar biriktirdim. Hayalet alabiliyoruz arkadaşlar neredeyse. Şu paraziti alabiliyoruz. Parazit acaba alak mı? Bence arkadaşlar ben aslında şey alacağım. Şu örümcek var ya. Onu almayı düşünüyordum. İsterseniz arkadaşlar parazit alabiliriz. Ama ben örümcek almayı düşünüyorum ya. Arkadaşlar oyun bitmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda 12 adet harita var. Ve biz de acaba hangi haritaya oy verek? Oğlum herkes de karakolu bir... Ben o zaman orman seçelim mi? Aa, orman seçildi arkadaşlar. Forest. Ve 6 tane de oyun modu var. Ya bilgisayar yönetiyor, ya oyunculardan biri yönetiyor, ya da 2 tane oyuncu ve bot oluyor. Enfeksiyon oluyor yani Piggy olunca, yani bir kişi Piggy olunca siz de domuzcuk oluyorsunuz. Aynı moda da bazıları da kişileri öldürüyor. Etiket ise bir insan değdiğinizde o da devam ediyor hayatı. Sanırım o canavarlar onlar bizim arkadaşlar. Geç oldu. Belki biraz dinlenmeliyiz. Dinlenmeliyiz aslında. Belki biraz.
Arkadaşlar bir şey oldu şu an. Köpek neredesin? Arkadaşlar direkt girişte bir sarı anahtar bulduk. Buraya mavi anahtar gerekiyor. Acaba ne yapabiliriz şu an? Buraya da yeşil anahtar gerekiyor. Ne yapacağız ki sarı anahtarla? Yaz Piggy arkamızda uyanabilir lan. Piggy uyandı. Uyuyor muydu ki? Yuh bu ne? Yuh abi. Nasıl bir skin bu? Yuh.
Baksana lan şunu.
Böyle delikli melikli. Aa, kırmızı anahtar var arkadaşlar. Kırmızı anahtarla da burayı açabiliyoruz. Açalım. Bir çekiç. Çekiçle de burayı açmamız gerekiyor. Açtık. Burada bir tane Discovered Blueprint. Aa, arkadaşlar buraya meşale yakarsak mavi bu anahtar açılacakmış. Acilen bizim ortaya gitmemiz gerekiyor. Arkadaş bu nasıl bir skin ya? Böyle bir skin var mı oyunda? Heh, buraya tamam. O çakala bak, tuzak kurmuş. Seni gidi seni. Aslında arkadaşlar şöyle bir sprint basalım ki hızlı koşalım. Neredeydi lan bu yer? Heh, burada tamam. Şimdi birazcık bir yapalım. Burayı bir yakalım arkadaşlar. Aha, anahtar alındı. Tamam. Anahtarı aldık. Şimdi şuraya bir gidelim. Allah! Orada Doggy var da Doggy bize saldırabilir ya. Uzak duracağım. Yani Doggy her an bize saldırabilir. Umarım oğlum korkuyorum çünkü bir yerden katil domuz çıkabilir. Katil. Şşt, katil domuzcuk neredesin? Ya. Lan! Abi niye beni korkutuyorsun ya? Niye beni korkutuyorsun oğlum? Çok korktum ya. Doggy sana ne oldu? Köpekçik sana ne oldu? Oğlum gene mi? Allah belanı. Burayı açabiliyoruz. Aynen buranın kilidini açtık.
Aha, burası da tamamdır. Aha. İngiliz anahtarı. Lan buraya geliyor. Allah! Çok riskli. Oğlum kaçmam lazım. Oğlum bir tek ben kaldım, anlamadım ki. Vallahi anlamadım arkadaşlar. Şunu bir aktif edelim. Allah! 3 tane kalmış, bir de çekiç bulmamız gerekiyor bir yerden. Ya çekiç bir yerde. Nasıl bir skin ya? Arkadaşlar hızlı koşmaya şimdi kullanacağım. Ya köpekçik. Abi çok hızlı geliyor. Koşmayı kullanmam lazım. Çok hızlı. Çok hızlı arkadaşlar bu. Nereye? Abi nasıl bir tip? Nasıl sıkıştım ya? Vallahi sıkıştık arkadaşlar. Şimdi abi arkamda mı? Arkamda hala arkamda, bu nasıl bir canavarlı? Canavarlı surat. Sen de havlayıp durma be. Ne abi, nereye gideceğiz lan? Buraya mavi anahtar gerekiyor. E nereye aktif? Buraya da tuzak koymuş hain. Hain tuzak koymuş. Hain domuzcuk. Abi nereye gideceğim ben ya? Ha, çekiç burada. Çekiç burada. Ha, çekiçle duvarları kıracaktık. 5 dakikamız kaldı. Allah beni arıyor. La beni gördü. Olamaz. Onu şaşırtmanın bir yolunu bulmalıyım. Aa, buldum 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 buldum. Zıplayarak kaçıyorum ben. Hadi görüşürüz domuzcuk. Çabuk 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 çabuk. Bunu da kırdık mı? Sadece bize İngiliz, sadece şuraya mavi anahtar geri kaldı. Arkadaşım ya. Buraya yeşil anahtar gerekiyor. Oh, izimi kaybettirdim, tamam. Bunu anahtarlarla ne yapabilirim acaba? Aa, İngiliz anahtarıyla şurasını yapabiliyormuşuz lan. Ama İngiliz anahtarını ben nerede bıraktım oğlum ya? Ha, nereye bıraktığımı hatırladım. Al al al, aldım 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 aldım. Vallahi aldım. Çok büyük bir çekişme. La ben diğer tarafa gideceğim, ben ne yapıyorum Allah'ım ya Rabbim ya. Ama bu domuzcuk peşimde.
Deneyeyim. Hop yaptım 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 yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Çok hızlı. Lan oğlum acilen izimi kaydettirmem lazım. Çok acilen. Ya Allah belanı tuzak koymuş buraya hain seni. Kaçtık. Ama 3 dakika kaldı. E ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Mavi anahtar burada. Çok güzel, çok güzel. Umarım Allah oğlum kabul ettim tamam. Oh. La Allah belanı tuzak koymuş. Bak takıldı. O çabuk. Heh. Lan! Hayır, hayır ya kaybedemem, kaybedemem. Kaybedersem kafayı yerim. Kaybedersem kafayı yerim. Bir dakika dur arkadaşım ya. Bir dur ya, bir dur ya. Skininden de nefret ediyorum zaten. Lütfen beni takip etme. Lütfen bak. Lütfen. Lütfen. Bak. Şunu bir aldım mı? Tamam. Lan. Lan orada bekliyor. E orada Lan oğlum. Arkadaş benim acilen bir silah bulmam lazım. 2 dakika kaldı ya. Aa burada bir çekici var da anlamadım ki bu çekici ya. E nerede? Lan! Oy! Nasıl kurtuldum lan orada? Hadi lütfen geçeyim bak. Yes be! Yes be! Yes be! Deniz Yalçın şovu be! <laughs> Merhaba. Kaçtı. Oh be!
Vallahi kazandık arkadaşlar be. Çok profesyonelim. Evet, 3 kişi ölmüş. Bir tek ben kaçtım. Orman zormuş ya. Şimdi de seçelim bakalım. Acaba domuzcuğumuz kim olacak? Belki domuzcuk oluruz arkadaşlar, domuzcuyuz. Ne seçildi? Metro seçildi, tamam. Ormanda şimdi de metro. Şimdi hangi bu oyunculardan biri yönetsin gene. Ha bu arada arkadaşlar Swarm modu da sadece şey yönetiyor. Yani bir oyuncu yönetmiyor. Yani çok zor bir mod Swarm. Ama isterseniz oynayabilirsiniz. Bir kişi Swarm'a oy vermiş mesela biri. Ve domuzcuğumuz. Ah be! Pardon. Domuzcuk oldu. Neredeyse sıkışıyoruz. Biraz dinlenmem gerek. Merak etme tavşan. Geliyoruz. Arkadaşlar burayı geçer geçmez hemen açacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koyun domuzcu. İşan dışı şarkısı geldi aklıma. Allah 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 Allah. Mavi anahtar var. Tamam. Domuzcuk oraya git lütfen. Benim peşimden gelme. Helal lan sana. Allah! Nereden geliyor? Nereden geliyor? Arkadaşlar ben buradan kaçacağım. Çünkü gelebilir. Bu arada burası da başlangıcı. Mavi anahtarla burayı açabiliyoruz. Açtık. Ha? Aa, yeşil anahtarla burayı açabiliyormuşuz lan. Bir yerde arkadaşlar çekiç bulmuştum da. Nerede bulmuştum ben o çekici ya? Ha, burada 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 burada. Ha, aldık arkadaşlar. Orada da mavi anahtar var. Unutmayalım. Hızlı koşmamızı kullanalım. Kız anahtarı bulmuş. Aa, çekiç. Bir yerde bulmuştum ben çekiç. Aha. Havuç. Havucu ne yapacağız lan? Buna mı vereceğiz havucu? Vallahi havucu ne yapacağız anlamadım ya. Aç kalmamak için güzel bir fikir de. Burada mavi bir kart kalmış. Anahtarı aldılar da. Bize şey lazım ya. Ne lazımdı oğlum? Çekiç. Ha evet, çekiç gerekiyor. Çekiçle İngiliz anahtarı gerekiyor. Sen de İngiliz anahtarı. Ha. Bir tek çekiç gerekiyor. Çekici nereye koymuştum ben çekiç? Heh. Buradan da kaçıyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Tavşan, tren şimdi çalışıyor. Tren şimdi çalışıyor. Bunny, are you alright? Yes, Bay P bana bir iksir verdi. İçtim.
Aa,
Yakında beni şeye dönüştüreceğimi bilmiyordum. Hala bir yere gelebilirsin. Onu bulabiliriz. Hayır, bensiz gitmen gerek. Ne demek bensiz gitmen gerek? Tavşanı şimdi git. O canavarları tutabileceğin elinden geldiğince uzak dur. Pekala, güle güle tavşan. İyi şanslar Green Tobir.
Cadı ordusu gönderiyor ya. Bulursa cadı ordusu geliyor.
Evet arkadaşlar, gene ikinci kez kaçıyoruz ve abi orman olmasın. Lan oğlum, orman seçildi. Arkadaşlar belki bu sefer de domuzcuk oluruz. Ne dersiniz? Umarım domuzcuk oluruz da evimizdeki öldürmek istiyor. Abi slime olmasın lütfen. Hadi. Hadi arkadaşlar, domuzcuk oluyoruz kesin. Ve ah! Arkadaşlar ben domuzcuk olana kadar geleceğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, oynadım ama katil domuz olamadık. Burada bitireceğim arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.